Üzüldüm harbiden, nasıl bir rüyasın. Karşımda kankiler, ah bir ton kahpeler. Siyah görünme oğlum, hepsi bana pembeler.
Я буду ебать или пить коктейль, буду добивать, будто бы гамбей. Сука, понимай, мой стиль и слей. Я буду ебать как
Çevir sırtını güneşe yasla ve bekle. Namelerim gelir bu akşam.
Arar bulur muydun beni, beni sahipsiz
Bir de kimse sultan değil, hükümdar değil, bezirgan değil. Bu kadar güven.
Beni bu geceden öldür, öldür. Yarını görmesin ömrüm, ömrüm. Sen hep yanlışı gördün, gördün. Yarınlarım sana sürü.
Bu Pablo Escobar, bu da Al Capone. Allah Allah.
Biri Amerikan başkanı diye.
Ağlamamak için direnmek, senin yüzünden üzülmek, sana elveda demek var mı? Bir kırık kalp ah ettin, sözsüz.
Bu mal bir harika dostum.
Senin de aşkın yalanmış yalanmış. Senin de sevgin yalanmış yalan.
My baseline.
Holy shit.
I walked in the corner with the body screaming daughter. Never saw the back, but looking like Pablo.
Kaç kasa bu?
5 kasa.
Abo ondan. Şimdi küçük normal 3 kasa falan olsa istediğin hareketi yapar. Bu deli mi? Bu ne?
Belki inanmayacaksın ama sana var ya, bitiyorum her görüşünde, bitiyorum her gülüşünde. Ne güzellik, ne güzellik bu. Gel yak tekrar her sönüşünde, <laughs> her gülüşünde.
Şimdi arkadaşlar bir arabayı görünce ananı sikeyim arabaya bak demen lazım. Ananı sikeyim arabaya bak demen lazım. Öyle arabası olanlar beni arasın. Beni Spring, Broadway, Doğan, Kartal.
Pretty brown, she be coming all around. Ass fit, super big, I be slapping it around.
Senin de aşkın yalanmış yalanmış. Senin de sevgin yalanmış yalanmış. Göz göre göre harcadın beni, yalanmış.
Gel you fresh.
Beyefendi, aracımız bu mu?
Evet hanımefendi, aracımız bu.
O zaman notere gidelim.
Araç sattık değil ki.
Neden?
Satmıyorum. Ne yazdım ben?
O kadar yol geldik ama biz.
Ne yazdım ben ilana? Görülmeye değer yazdım.
Здорово, заебал.
Saçların gül kokulu, yanakların allı yar, gülüşlerin süt beyaz, dilin şeker ballı yar, gözlerinin yanında.
Bu mal bir harika dostum.
E buraya kadarmış. Kısmetimiz de yokmuş. Ne diyelim?
Ama sen benim içime karışıyorsan kaza yapar gebeririz.
Senin de aşkın yalanmış yalanmış. Senin de sevgin yalanmış yalanmış. Göz göre göre harcadın.
Araban değil, karakterin sağlam olursa paran değil, dostun çok olur.
Baktık insanlar sevilmeyi hak etmiyor. Biz de arabaları sevdik.
Senden başka kimsem yok. Bir gider.
Pekala, kötü adama iyi geceler dileyin.
What would you do if you had my life? Work like me, had them stripes. Would you go hard just to have that ice? Lot of dudes fail trying to have that price. In the yo cooking about to add that spice.
Üzüldüm harbiden, nasıl bir rüyasın. Karşımda kankiler, ah bir ton kahpeler. Siyah görünme oğlum, hepsi bana pembeler.
Yani eve kız atabiliyorsan değil, masanın üstüne ekmek parası koyabiliyorsan adamsındır.
Yapma yeğenim. Alem dediğin kahpe olmuş.
Kim ne oluyorsa Allah mübarek etsin. Numarasını silecek kadar kızsak da o numarayı aklımızda tutacak kadar çok sevmişiz bazısını.
Ellere kaldım, güvenim yok kimse.
Dün seni bulutlara anlattım. Bugün yağmur yağdı. Bak bulutlar bile halimizi ağladı.
Eski tadım yok artık, durgunum doğruldum. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Hep içime atmaktan.
Sen bana küsmüş gibi, sanki haklıymış gibi, sevdik de ne oldu sanki der gibi, der gibi, önümde diz çökmüş gibi.
Beni terk edip de gittin halde, sana intizara kıyamıyorum.
Düzeleceğiz inşallah.
Ne zaman baba mezara gireceğim?
Yok şu olaylar bitsin. Allah biliyor kalbimizi. Kalbimizden biz yoldayız usta. Düzeleceğiz inşallah be.
Said I'm there for the kill, no need to chill. I grind until I got fans screaming, yo, come to Brazil. Or I got a pool house up on the hill. And I got my girl who really know how I feel. Yo, what's the deal? I know I will. My life like taking a limitless pill.